Gönüllü Türk doktorlarından oluşan Yeryüzü Doktorları Derneği açlık ve kuraklıkla mücadele eden Somali'de hem ameliyat yapıyor hem de eğitim veriyor. Habertürk muhabiri Alihan Tok ve kameraman arkadaşımız Onur Özel Somali'deki o çalışmaları görüntüledi, izleyelim.
Evet, biz şu anda Habertürk olarak en büyük insani dramların yaşadığı bir kıtada Afrika'dayız ve Somali'nin özel bir bölgesi olan Somaliland'de bir hastanedeyiz. Burada Türk doktorlar var ve sağlık hizmeti tabii ki buraya gelemiyor. Burada tam anlamıyla hastaneler hizmeti veremiyor. Türk doktorlar da işte o hizmeti sağlamak için Türkiye'den kalkıp gelip burada tedavilerini gerçekleştiriyorlar. Yanımızda da Abdullah Belada var. Efendim, sizler buradasınız, Türkiye'den kalktınız, geldiniz ve neler yapıyorsunuz efendim?
Merhaba. Ee, biz Somali'nin Hargeisa bölgesine sağlık hizmeti vermek için geldik. Bu bölgede hiç gerçekleştirilmeyen kulak ameliyatlarını gerçekleştirdik. Ölümcül vakaları da aynı zamanda burada yaptık. Biz yeryüzü doktorları olarak dünyanın seksen üç yerinde e, bize ihtiyacı olan insanlar gönüllü olarak ulaşmaktayız. Bu bölgenin özelinde Hargeisa bölgesinde e, hastanenin malzeme konusunda çok ciddi bir eksikliği var. TİKA işbirliği ile biz burada yeryüzü doktorları olarak yaklaşık şimdiye kadar otuz dört tane hastanın kulak ameliyatını gerçekleştirdik. Bundan sonra da poliklinikler aynı zamanda ameliyatlarımıza devam ediyoruz.
Hocam şimdi siz burada hem gelip hem bu operasyonları yapıyorsunuz hem de buradaki doktorlara eğitimler veriyorsunuz, öyle mi?
Evet, bugün itibariyle bu hizmetlerimizin burada daha kalıcı olması, devam etmesi için doktorlarımıza eğitim de verdik. Bugün itibariyle e, ameliyatlarımızı doktorlar tarafından bizim gözetimimizde gerçekleştirdik. Ee, İnşallah bundan sonra biz gittikten e, sonra da bu ameliyatlar burada devam eder diye düşünüyoruz.
Bunları gönüllü olarak yapıyorsunuz, öyle mi hocam?
Elbette ki bu hizmetler gönüllü olarak veriliyor. Biz Türkiye'de çalışan doktorlarız, e, devlet kurumunda. Buraya e, gönüllü olarak bu hizmeti vermek için geldik.
Çok teşekkür ederiz. Gönüllü doktorlar Türkiye'den kalkıp geliyorlar. seksen üç ülkede böyle sağlık hizmeti alamayan ve işte geri bırakılmış Afrika gibi Orta Doğu'da ve Asya'da birçok bölgede, birçok ülkede Türkiye'den kalkıp gelip burada operasyonlar yapıyorlar, tedaviler yapıyorlar. Yani Türk doktorlar yardım elini sağlık hizmetinde de dünyanın her yerinde uzatmaya devam ediyor.